Hepinize merhaba, Suna Erdoğan YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bu güzel modelin yapımını göstereceğim. Böyle yepyeni bir tasarım. Tasarım bana ait bir model. Örmesi çok pratik ve yumuşacık bir model. Mutlaka bu modeli örmelisiniz. Böyle harika güzel bir model oluyor. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz, bana destek olursanız çok memnun olurum. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Hemen bu güzel modelimizin yapımına başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Başlayalım. İlk önce altı tane zincir yapalım. bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane zincir yaptım. En alttan ikinci zincire buraya böyle sabitliyorum. Şöyle küçük bir halkamız oluştu. üç zincir yapıyorum. Halkamın boşluğunu fıstık yapıyorum. dört sefer sarıyorum ve kapatıyorum. Arada iki zincir yapıyorum. Aynı yere tekrar ve kapatıyorum. iki zincir, toplamda altı tane yapacağım bu şekilde. Evet, altıya tamamlayalım. dört oldu. Evet, altıya tamamladım. iki, dört, altı tane. Şimdi iki zincir yapıyoruz. Buradaki fıstığın üzerine sabitliyoruz. Bir zincirle buradan devam ediyoruz. Fıstığın üzerine tekrar bir tane fıstık yapıp kapatalım. Bir zincir yapıyorum. Tekrar buraya yapıyorum. Kapatmadan aşağıya.
İkisini kapatıyorum. İki zincir yapıyorum. Hemen yandaki dilime geçiyorum. Fıstığın üzerine kapatıyorum. Aynı işlemi uyguluyoruz. Evet, bu şekilde sıramızın sonuna geliyoruz. Evet, bu şekilde altı dilime de uyguladık. Sıra sonuna geldik. Şimdi sıra sonunda bir, iki zincir yapıyoruz. Buraya bağlantıyı yapıyoruz. Bir zincirle devam ediyoruz. Buradan buraya bir tane yapıp kapatıyorum. Bir zincir yapıyorum. Tekrar yapıyorum. Kapatmadan aşağı yapıyorum. Tekrar kapatmıyorum. Son köşe yapıyorum. Bu şekilde tığımda üç tane fıstık var. Üçünü bir kapatıyorum. Ve burada arttırma yapıyorum. Buraya bir tane, kapatmadan hemen buraya. Bu şekilde ikisini bir kapatarak arttırma yapıyoruz. Yan yana fıstık sayısı ikiye çıktı, altta birde. İki zincir yapıyorum. Yan tarafa geçiyorum. Fıstık yaparak geçiş yapıyorum. Ve aynı işlemi buraya da uyguluyorum. Buraya bu şekilde üçünü kapatıyorum ve arttırma yapıyorum. Buraya bir, son köşeyi tekrar yapıyorum. İkisini kapatıyorum. Evet, bu şekilde gösterdiğim yöntemle sıra sonuna geliyoruz. Evet, bu şekilde tekrar sıra sonuna geldik. İki tane yan yana fıstığımız var. Sıra sonunda iki zincir yapıyoruz. Gelip buraya bağlantımızı tekrar yapıyoruz. Bir zincir yapıyoruz. Devam ediyoruz. Aynı işlemleri yapacağız.
Buraya en başa bir tane yapıp kapatıyorum. Bir zincir yapıyorum. Buraya tekrar yapıyorum. Hemen aşağı yapıyorum. Kapatmadım. Yan tarafa. Üçlü kapatıyoruz. Dilim sonunda ikili kapatarak arttırma yapıyoruz. Bu şekilde. Kapattığım yere bir, hemen aşağı yapıyorum ve son köşeye yapıyorum. Bu şekilde üçünü kapatıyorum. Şimdi arttırma yapmam gerekiyor. Yan yana fıstık sayısı iki. Buraya bir tane, son köşeye tekrar. Bu şekilde ikisini kapatarak arttırma yapmış oldum. üç tane oldu. iki zincir yapıyorum. Buraya geçiyorum. Aynı işlemleri yapıyorum. Son köşede yapıyorum. Üçünü kapatıyorum. Arttırma yapıyorum. Bu şekilde ikili kapatıyorum. İki zincirle yan tarafa geçiyorum. Altı dilime de bu şekilde yapıyorum. Evet, tekrar sıra sonuna geldik. Sıra sonunda yine iki zincir yapalım. Buraya bağlantıyı yapalım. Evet, bu şekilde modelimizi istediğimiz kadar büyütebilirsiniz. Yuvarlak bir taban başlangıcı. Buraya bir tane yapıp kapatıyorum. Bir zincir yaptım. Tekrar buraya yapıyorum. Aşağı yapıyorum ve yan tarafa.
Üçlü kapatıyorum. Tekrar kapattığım yere bir, hemen aşağıya ve yan tarafa üçünü kapatıyorum. Son köşeye de yapıyorum. Üçünü kapatıyorum ve burada bir arttırma yapıyorum. Bu şekilde ikili kapatarak bir arttırma yapıyorum. Fıstık sayısı her sırada bir tane artacak. Şimdi yine iki zincir yapıyoruz. Hemen buradaki noktaya geçiş yapıyoruz. Ve aynı işlemleri uyguluyoruz. Evet, bu şekilde lif tabanınızı istediğiniz büyüklüğe kadar örebilirsiniz. Aynı gösterdiğimiz yöntemle örmeye devam edelim. Evet, bu şekilde sıranın sonuna geldim. Dediğim gibi lif tabanını hazırlamak için bu yöntemi kullanabilirsiniz. Aynı yöntemle istediğiniz büyüklüğe kadar örebilirsiniz. Burada bir zincirle ipimi kesiyorum ve bir üst bölüme geçelim. Hemen ip kestiğim yerden başlamayacağım. Şuradan renkli ipimi sabitliyorum. Bu sefer ikili kapatarak devam edeceğiz. üç zincir yapıyorum buraya. En başa bir tane yapıp kapatıyorum. dört sefer sarıyorum. Tekrar buraya yapıyorum. Kapatmadan hemen yan tarafa. Bu şekilde ikisini kapatıyorum. Her dilimi ayrı ayrı öreceğiz. Kapattığım yere bir, hemen buraya ikisini kapatıyorum. Bu şekilde ikili kapatarak dilim sonuna kadar gelelim. Yan yana yine dört tane fıstığımız olmalı.
Sonuncuyu da buraya yapıyorum. Bu şekilde ikisini kapatıyorum. Evet, şöyle bir bakalım. dört tane yan yana fıstığımız olmalı. Evet, buradan dönüş yapacağız. Hemen dönüşü de göstereyim. Git gel yaparak örmeye devam edeceğiz. En başa bir tane yapıp kapatıyorum. Dönüşler böyle. Bir zincir tekrar yapıyorum. Hemen yan tarafa yapıyorum. İkisini kapatıyorum. Kapattığım yere bir, hemen yan tarafa. Yine ikisini kapatıyorum. Evet, hep dört tane yan yana fıstığımız olacak. Son köşeyi de buraya da yapalım. Bu şekilde ikili kapatarak dönüşleri de gösterdim. Git gel yaparak bu şekilde ikinci sıradayız. Toplamda istediğimiz büyüklüğe gelesi kadar örelim. Evet, bu şekilde toplamda dört sıra örüyoruz. bir, iki, üç, dört sıra ördük. Daha büyük modeller için beş sıra ya da altı sıra örebilirsiniz. bir, iki, üç, dört. Bu şekilde daha büyük modeller için beş veya altı sıra örebilirsiniz. Hemen şöyle şuradaki en son ikili kapattık. iki, üç, dört zincir yapıyorum. Hemen bir aşağıya sabitliyorum. Bir zincirle burada ipimizi kesiyoruz ve diğer rengimize geçeceğiz. Hemen bu şekilde tamamlıyoruz. Hemen beyaz ipimizi alıyoruz. İp kesme yerini göstermek istedim. Evet, ayrı ayrı aynı gösterdiğimiz yöntemle tamamlıyoruz. Toplamda bir, iki, üç, dört tane sıra örmemiz gerekiyor. Daha büyük modeller için beş veya altı sıra yapabilirsiniz. bir, iki, üç, dört sıra örmüş olduk. Şimdi ise her bölümü bu şekilde örerek tamamlayacağız. Ayrı ayrı öreceğiz. Şöyle tekrar sayalım. bir, iki, üç, dört sıra örmüş olduk. Şimdi herhangi bir köşeden başlayacağız modelimizi yapmaya. Şuradan başlayalım. Beyaz ipimi buraya sabitleyeceğim.
Sıkılaştırmak için üç zincir yaptım. Buraya hemen fıstık yapıyorum. Fıstığı kapatıyorum. Bir zincir yapıyorum. Tekrar buraya yapıyorum. Kapatmadan hemen aşağıya bu şekilde ikisini kapatıyorum. Bir zincir yaptım. Buraya bir tane, hemen yan tarafa yine ikisini kapatıyorum. Bir zincir, tekrar buraya bir tane, yan tarafa ikinci yapıyorum. İkinciyi buraya yaptım. Üçüncüyü de buraya atlıyorum. Hemen buraya yapıyorum. Tığımda bu şekilde üç tane fıstık var. Üçünü bir kapatıyorum. Şöyle de yakından bakalım. Bir zincir. Devam ediyorum ikili kapatmaya. Buraya bir tane, hemen bir yukarı yaptım, ikisini kapattım. Tekrar ikili kapatıyorum. Tekrar ikili kapattım. Bir zincir yaptım. Böylelikle birinci sıramız hazır. Evet, tekrar ikinci sıramız için devam edelim. Buradan dönelim. Modeli çevirdim. Buraya en başa bir tane yapıp kapatıyorum. Bir zincir yaptım. Tekrar yapıyorum. Hemen yan tarafı yapıyorum. İkisini kapatıyorum. Bir zincir, tekrar buraya bir tane, hemen yan tarafa yapıyorum ikinciyi. Üçüncüyü köşeye atlayıp bir yukarı yapıyorum.
Bu şekilde tığımda üç tane fıstık var. Üçünü bir kapatıyorum. Kapattığım yere bir, hemen yan tarafa ikisini kapatıyorum. Kapattığım yere bir, hemen buraya yine ikisini kapatıyorum. Bir zincirle ipimi kesiyorum. Evet, ikinci sıramızda yaptık bu şekilde. Şöyle düz çevirelim isterseniz. Şimdi ise devam ediyoruz. Yine buradan başlayalım. Renkli ipimle buraya ipimizi sabitleyelim. üç zincirle tekrar sıkılaştırdım. Buraya bir tane yapıp kapatıyorum. Bir zincir yaptım. Tekrar buraya yapıyorum. Kapatmadan hemen yanına yapıyorum. iki oldu. Buraya atlayıp bir yukarıya. Tığımda üç fıstık var. Üçünü bir kapatıyorum. Buraya bir tane, hemen bir yukarıya. İkisini kapatıyorum. Bir zincir yapıyorum. Tekrar çevirelim modeli. Buraya bir tane yapıyorum. Kapatmadan hemen buraya son köşeye de yapıyorum. Bu şekilde ikisini kapatıyorum. Evet, iki sırada sarı ördük. Bir zincirle ipimizi burada keselim. Evet, bu şekilde her bölümü ayrı ayrı öreceğiz ve tamamlayacağız. Şöyle burayı yaptığımız gibi aynı burayı da böyle yapalım. Ee, ben değişik renk kullanacağım. Sarı yerine yeşil yapacağım burayı. Bu şekilde renk değiştirerek tamamlayacağım. Bu şekilde yapalım. Modelimizi tamamlayalım. Evet, bu şekilde modelimizi aynı gösterdiğimiz yöntemle bu şekilde tamamlıyoruz. bir, iki, üç, dört tane fıstık bırakıp köşeden yine aynı şekilde başlıyoruz ve bu şekilde tamamlıyoruz. Şimdi kenarıyla geçmeden önce şuraya küçük bir trabzanlarla çiçek yapacağım.
üç zincir yaptım. Buraya ikili bir trabzan yapacağım. iki, üç, dört, beş ve altı. Dilediğiniz kadar yapabilirsiniz. iki zincir yaptım. Aynı yere sabitliyorum. Yan tarafa zincir boşluğuna geçiyorum. iki zincir yapıyorum. Zincir boşluğuna aynı işlemi yapıyorum. altı sefer tekrarlıyorum. iki zincir yaptım. Aynı yere tekrar sabitliyorum. Yan tarafa geçiyorum. Aynı işlemi tekrarlıyorum. Evet, şimdi tekrar yan tarafa geçiyorum. Aynı işlemi yapıyorum. Toplamda altı tane çiçek olacak. Evet, bu şekilde yapraklarımı yaptım. altı tane yaprak oluyor. Şimdi buraya en son şuraya başladığım yere sıkı bir şekilde sabitliyorum. Bir zincirle burada ipimi kesiyorum. Kenarına geçelim. Evet, kenarı için herhangi bir köşeden başlayacağım. Buraya ipimi, beyaz ipimi bir zincir yaptım ve sabitliyorum. üç zincirle birlikte buraya bir fıstık yapıyorum. Bunu kapatıyorum. Bir zincir tekrar yapıyorum. Bunu da kapatıyorum.
üç zincir sabitliyorum. Bir zincir yapıyorum, ilmeğimi uzatıp küçük bir örümcek yapıyorum. Hemen aşağıya doğru sabitliyorum. Bir zincir, tekrar ilmeğimi uzatıyorum. Örümcek tığıma doladım. Hemen yan tarafa fıstık yaparak geçiş yapıyorum. Tekrar buraya fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. üç zincirle sabitliyorum. Bir zincir, tekrar ilmeğimi uzatıyorum. Ne küçük ne de büyük, normal boy. Küçüğe yakın bir örümcek. Bir zincir, tekrar örümcek tığıma doladım. Bu şekilde fıstık yaparak geçiş yaptım. Kenarlarını da bu şekilde yapıp tamamlayacağım. Sıramın sonuna geleceğim. Her bir noktaya birer kere bu şekilde batıyoruz. Evet, bu şekilde her bir noktaya batıyoruz. Aynı gösterdiğim gibi köşelerde zaten denk geliyor bu şekilde fıstık. Şimdi sıra sonuna geldik. Şöyle de yakından bakalım. Böyle harika güzel bir model oldu. Hem de pratik oluyor. Buraya tekrar örümceği yaptık. Ve buraya fıstığın, başlangıç fıstığının burasına sabitliyorum. Bir zincirle burada artık ipimi kesiyorum. Evet, bu şekilde modelimizin sonuna geldik. Allah'ın izniyle anlatmaya çalıştım. Çok güzel, harika bir model oldu. Yapılışı gerçekten çok kolay hem de pratik bir model. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz, bana destek olursanız çok memnun olurum. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Tekrar görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın.